Bugün brainrot karakterlerine giriyoruz. Hepsinde birbirinden korkunç canavarlar var. Amacımız hazineyi bulmak. Bakalım hazine hangisinde? Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Enes Arslan. Bugün sizlerle birlikte brainrot karakterlerine giriyoruz. Yanımda Bebek Sonic var. Hoş geldin Bebek Sonic. Nasılsın?
Hoş buldum Enes amca. Çok heyecanlıyım. Bu karakterleri ben her zaman görüyorum. Ben de bu karakterleri çok merak ediyordum. İyi oldu.
Bakalım neler olacak, başımıza neler gelecek. Şimdi ben burada bir tane ağaç adam görüyorum. Bunu bir ara size sormuştum yorumlarda. Brr brr patapim bunun ismi. Bunun ismini bilmiyorum ne olduğunu. Balıktan bir adam var. Ayıya benziyor. Siz yorumlarda yazar mısınız arkadaşlar? Ne olduğunu bilmiyorum. Like atmayı da unutmayın rica ediyorum. Bu tralalero tralala, bu bombardino crocodilo bir şeyler işte arkadaşlar. Tung tung sahur, bu da ballerina cappuccina değil mi? Öyle olması gerek belki.
Aynen öyle Enes amca. Doğru söyledin. Diğer ismi de ben söylemeyeyim arkadaşlar, yorumlarda yazsın.
Peki ilk olarak hangisine girsek burada, çünkü çok farklı karakterler var. Hadi o zaman atlayalım. Sen önden şöyle.
Hayır, hayır yapma. Hayır.
<laughs> Ondan intikam aldım. Benimle dalga geçti. Hop geldik. Bakalım. Aa, gemideyiz. Çok iyi. Vay be. Ne güzel deniz. Baksana.
Vallahi çok güzel. Atlayasım geldi.
Atla o zaman bebek Sonic. Abi sen niye titriyorsun?
Denizde, denizde tralalero var. Denizde, denizde.
Eyvah! Bebek Sonic! Bebek Sonic!
Enes amca ne yaptın oğlum sen? Beni yiyor, yardım et.
Trallallero trallallà.
Geç bakalım. Dostuma kimse vuramaz. Kaç kaç kaç. Anam içinde de var. Girmişler içeriye.
Trallallero trallallà.
Bu gemi batar birazdan. Kaç kaç kaç. Yukarıya çık. Çıktı galiba. Ben de çıktım. Kapat hemen burayı. Ne yapıyorsunuz siz burada ya? Gemi batıyor.
Abi, abi, biz çok korkuyor, korkuyoruz. Ne yapacağız? Denize öleceğiz.
Ölmeyeceksiniz merak etme. Neyiniz var? Bana hemen neyiniz olduğunu söyleyin. Sen ne yapıyorsun burada? Saklanmış bir de.
Ben çok korkuyorum. Lütfen zarar vermeyin bana.
Bu işi biz halledebiliriz. Bakalım bir etrafta ne var?
Tamam Enes amca, bakalım ne var etrafta?
Bir tane kılıç, üç tane ekmek, bir tane ok ve yay var. Bunlarla biraz zor. Al bakalım, ok ve yay sende. Ekmekler de bende kılıçla birlikte.
Hadi yapalım şu işi.
İnşallah ölmeyiz. Aşağı inelim hemen. Hızlı ol, hızlı ol, hızlı ol. Şunları bir dışarı çıkartalım, bekle. Şöyle dışarıya alayım seni. Kardeşim gelme şöyle. Bebek Sonic buraya hemen odun kır. Çabuk, ben bunu burada tutuyorum. Çabuk ol, sen odun kır.
Tamam Enes amca, dayan.
Kırmaya devam et Bebek Sonic. Hadi hadi hadi, tutuyorum ben onları.
Bekle, kırdım. Dönüştürüyorum. İşte bu.
Ben çok korkuyorum. Abi öleceğiz, öleceğiz.
Ölmeyeceksiniz, ölmeyeceksiniz. Kurtardık. De, tamam, geminiz halloldu.
Evet, direksiyonu kayıp o geminin. Direksiyonunu yedim ben yanlışlıkla.
Yanlışlıkla yemiş. O zaman size geçmiş olsun. <laughs> Biz elimizden geleni yaptık.
Hayır Enes amca, öyle olmaz. Onları burada bırakmayalım. Biz Yanlış, böyle bir şey yapamayız.
Bebek Sonic saldıralım bakalım. Canları kaç bilmiyorum ama bakalım aşağıda bir tanesi. Gel bakayım buraya. Sana şimdi gününü göstereceğim. Al bakalım sana. Gel gel kaçma. Bebek Sonic gel. Ben saldırdım. Kaçıyor bu birazcık da. Al bakalım. Köpek balığıyla savaşan Enes Arslan. Bunu gerçekte göremezsin. Şimdi seni geberteceğim ve kurtaracağım bu gemicileri. Seni öldüreceğim. İşte bu. Öldürdüm. Ama zehirlendim ve boğulacağım. Boğuluyordum az kalsın Bebek Sonic. Diğeri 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 kaçmış. Lan bana niye sıkıyorsun? Diğeri kaçtı. Biz artık buradan geri dönebiliriz. Ne dersin?
Tamam, şimdi oldu. Hadi şimdi geri dönelim.
Hadi geri dönelim. Tamam, şimdi sıra hangi karakterde olsun Bebek Sonic? Sen söyle.
Bence bu sefer bomba değil Tutu Şahu, Tutu Şahu olsun. Ben onu çok seviyorum.
Çok mu seviyorsun? Seni sahura kaldırır ha.
Tamam kardeşim, sorun yok. Hadi atla.
Tamam tamam dur atlıyorum. Oo! Karşımıza Tung Tung Sahur. Merhaba Tung Tung Sahur.
Tung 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 sahur.
Burada tam olarak ne yapacağız acaba?
Galiba sandıkta. Aha, şu mu?
Tamam. Tung Tung Sahur sen de oynayacak mısın?
Tung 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 sahur.
O da oynayacakmış Bebek Sonic. O zaman hep beraber hazırsan en sona kalan kazanır. Tung Tung Sahur'a saldır Bebek Sonic. Tung Tung Sahur.
Tamam. Üç, iki, bir, şaydi şaydi.
Çok iyiydi Tung Tung Sahur, tekteledik. Şimdi sıra sende.
Yapma yapma, hayır.
İşte bu. Kazandım. Bu kadar basitti. Demek ki bunlarda knockback var. Aa yok. O bizi kovalasaydı var ya biz hapı yutardık arkadaşlar. Bebek Sonic sen nasıl geldin? Dur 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 öyle bir şey yok. Hile yok, hile yok, hile yok.
Hayır hayır, geldim tekrar. İki ya, dur şu an.
Tamam. Bir, o zaman bir sıfır. Hadi geç bakalım yerine.
Hadi başlayalım.
Tamam yerine geç. üç, iki, bir. Hadi başla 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 başladı başladı. Ha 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 ha.
Ya hayır.
<laughs> İkinci turda da yendim arkadaşlar Bebek Sonic'i. Üçüncü roundu da alırsam ben kazanıyorum. Hadi başla. Eğer ben kazanırsam bu sefer uzatmalara gider. Ha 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 hayır pardon sen kazan uzatmalara gider diyecektim ve ben kazandım. Arkadaşlar çok basit oldu ya. Acayip basit oldu. Tamam o zaman şimdi diğerine geçebiliriz. Hayır bitti bitti bitti. Tamam bundan da çıkış yaptık. İyi misin Bebek Sonic, gel.
Geldim. Çıkması biraz zor Enes amca. Tıkanıyorum. Göbekten olsa gerek.
<laughs> Göbekten büyük ihtimalle. Şimdi sıradakini de ben seçiyorum arkadaşlar. Sıra sıra seçiyoruz. Ben şu ayı göbekli balığı seçmek istiyorum. İsmi neyse. Hadi bence ona girelim.
Bu sefer ben önden değil mi?
Aynen bu sefer sen önden. Hadi arkadaşlar atlıyorum. Atladım. Vay canına. Burası ne böyle? Bebek Sonic portalı da farklıydı, fark ettin değil mi?
Evet, fark ettim. Bu yaşı karanlık bir dünya gibi.
Etraf baya bataklık gibi. Sandık var. Sandıkta harita, harita. İki tane haritamız var. Haritada da bir yer işaretli. Hadi gel oraya doğru gidelim. Bakalım bu neymiş? Bu haritada da ne gösteriyor? Burada da şöyle gidin diyor. O zaman Bebek Sonic böyle gösterdiğine göre şuradan şöyle yapacağız. Gel beni takip et. İkisi de aynı yeri gösteriyor bence. Aynen aynen. Aa şunlara bak Bebek Sonic. O, sinekler var.
Nesine bu? Ateşe at.
Harbiden bunlar bayağı büyük bir sinek. Bunlar ne böyle ya? Sivrisinek falan mı? <laughs> Koskocaman. Bir de her yerde varlar. Şuna bak bebek Sonic. Eşek sineği galiba bunlar.
Ayı işine ayı eşeği, eşek ayısı.
Evet, eşek arısı gibi. Dikkat et, seni sokmasınlar.
Yo yo sokma şey Enes amca, öyle şeyler deme de. Allah aşkına ya.
Evet bebek Sonic, şu çarpıya bak. Burası. Burayı açmalıyız. Hemen açmaya başla bakalım. Ben şu toprağı kırayım. Onu niye kırmaya çalışıyorum bebek Sonic?
Doğru.
Aa, ay bir dakika. Hayır. Hayır. Ya bebek Sonic yardım et. Yardım et. Lan yardım etsene. Bebek Sonic bu ne, baksana şuna.
Hazine, hazine gördün mü Enes amca? Hazineyi alalım çabuk.
Tamam, hazineyi al. Bana da yardım et.
Yo yo sen kendine dikkat et Enes amca, görüşürüz.
Aa, abi ona saldır ona.
Trippi troppi, troppa trippa.
Sen Oo, nasıl saldırıyor?
Önce, e, tamam tamam tamam. E, bir dakika yapma, özür dileyim. Enes amca neden söyledin? Bak ben söyledim. Aa, abi abi hey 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 sakin ol. Sakin olur musun bir dakika? Abi anlaşabiliriz.
Ohohoho. Bebek Sonic hazineyi alamadı. Biz bu bence hazineyi iptal edelim. Şu öküzü öldüremeyiz ki. Baksanıza şuna. Gel buraya gel. Ben sana şimdi günü göstereceğim. Gel gel. Ha, hadi gel. Hadi. Kim daha büyük? Ha? O sinekler senin sineklerin ne demek? Sen buranın mekanı sahibisin o zaman.
Trippi troppi, troppa trippa.
Ne diyor bu? Garip bir şeyler diyor. Saldır bebek Sonic şuna. Öldür şunu.
Hadi lan sen misin adam ben miyim?
Öldür. Kenara sıkıştırdık. Al bakalım. Şimdi ikimize hadi karşı gel. Enes Arslan ve Bebek Sonic'e karşı sen. Yer mi? Hadi bakalım. Öldür Bebek Sonic şunu. Gebert gebert. Ölmüyor da lan bu. Vur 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 vur. Sakın bırakma, sakın bırakma.
Bırakmıyorum ama ölmüyor gibi Enes amca. Biz bundan vaz mı geçsek?
Devam et, devam et. Asla bırakma Bebek Sonic.
A few moments later.
Öldü. İşte öldürdük. Yaşasın.
Hazine bizim.
Hazinenin birisi bende ve bende kalacak. Çünkü sen beni sattın.
E tamam iki tanesi de bende. İyi olsun.
Tamam ya, iki tanesi de sende olsun hadi. Buradan da geri dönelim. Bu bataklık bayağı bir iğrenç bir bataklık. Etraf bayağı kötü. Baksanıza arkadaşlar ya, iğrenç. Leş gibi. Gel bebek Sonic, hadi geri dönelim.
Beni bekle, geliyorum.
Orayı da güzel bir şekilde atlattık. Çok iyi oldu bu ya.
Aynen Enes amca. Vallahi bu karakteri ne kadar zoymuş ya, yoruldum.
Ben de yoruldum. Hazineyi de halen bulamadık. Bir tane hazine bulduk.
Bu ne ya? Ben bununla doymam kardeşim. Benim masrafım var, ihtiyacım var benim böyle şeylere.
Doğru söylüyorsun, doğru söylüyorsun. Bunlar harbiden az ya. Gel bakalım şimdi kaç tane karakterimiz kaldı? Brr brr Patapim, e, sonrasında Bombardino Crocodilo, bir de ba Ballerina Cappuccino kaldı.
Enes amca bu ya bombardino crocodilo ya da ballerina cappuccino olsun.
Sen niye ona öyle bakıyorsun? Ne oldu? Sen ona aşık mı oldun?
Eyvallah Enes amca. Şunun suratına bak. Ne kadar tatlı. Gerçekten aşık oldum. Böyle bir sevgilim olsa ya ne kadar güzel olur. Habire kafasından kahve içeyim.
<laughs> Bebek Sonic, bu kadar gerçek değil, gerçek değil.
Olsun, gerçek olsun.
Gerçek olamaz maalesef. Tamam o zaman bebek Sonic, gel senin istediğin olsun. Ballerina Cappuccino olsun.
Yaşasın. Acaba sevgilim olur mu? Ben ona flört yapayım.
Tamam bebek Sonic, şuradan da çiçek al giderken.
Hadi bakalım.
Tamam geldim. Bu burası ne böyle? Vay be, ne kadar güzel. Aa, ballerina cappuccina. Bebek Sonic baksana. Merhaba ballerina cappuccina.
Ballerina cappuccina.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, teşekkür ederim. Sizin buralarda ne işiniz var?
Biz buraya seni görmeye geldik ve sen gerçekten çok tatlı birisisin. Havalı gözüküyorsun.
Ben şey, ballerina cappuccino, ben sana çiçek getirdim. Böyle ay bakalım bütün yenge, hangisini seviyorsun bilmiyorum. Teşekkür ederim böyle bir şey yaptığın için. Çok naziksin. Gerçekten mi? Bir ara yemek yiyelim mi? Ne dersin? <laughs> Bilmem. Ya güldü Enes amca. Valla bana güldü.
<laughs> Bebek Sonic çiçekleri geri ver.
Pardon, komşuya bakma yanlışlıkla almışım. Oldu o zaman biz seninle yine haberleşiriz, tamam mı? Olur mu? <laughs> Tamam olur. Burada parkur yapacaksınız. İsterseniz parkur yapın. Ben de sizinle birlikte geleyim.
Vay be, yürüyüşün ne kadar havalı ballerina cappuccina. Bak be, ben, ben o bayağı harbiden havalı bu arada ya. Şöyle devam edelim o zaman biz arkadaşlar. Bakalım yukarıda ne var. Bebek Sonic dikkat et, sakın düşme. Yoksa var ya rezil olursun kıza.
Merak etme Enes amca, şu an en havalı parkurumu yapıyorum. Sen rahat ol sana.
Aa, hazine orada. Geldim geldim, ben de ben de. Hadi bakalım ne var hazinede?
Enes amca bak hazine.
Bakayım. Oo, hem de iki tane ikimize de koyulmuş. Vay canına. Kap bebek Sonic, balerinaya da ver birazcık. Belki zengin oldu diye seni bırakmaz.
Harbiden mi? Dur o zaman hepsini ben ona vereyim.
Tamam bebek Sonic, hadi hepsini ona ver o zaman.
<laughs> Tebrik ederim sizi. Hepsini geçtiniz.
Teşekkürler ballerina cappuccina. Ve hazinenin hepsini bulduk.
Ballerina cappuccino. Ay bakalım canım. Ben sana bütün hazinemi vermek istiyorum. Birlikte yemek yeriz bununla. Aa, gerçekten mi? Aa, mükemmelsin.
Bebek Sonic ver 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 ver. Bütün hepsini ver.
Hepsini veriyorum, hepsini veriyorum. Vallahi al al al, hepsi senin olsun canım benim.
Al ben de vereyim bebek Sonic, birazcık dağıt böyle etrafa, bol gözüksün.
Tamam tamam. Ay ballerina cappuccino'm. Şimdi birlikte cappuccino içelim.
<laughs> Arkadaşlar ben bu videonun burada sonuna geliyorum. Bebek Sonic bütün parasını kıza verdi <laughs> gördüğünüz gibi. Kahve bir kıza verdi. Umarım video beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Böyle videonun devamı için lütfen like atmayı, kanalımıza abone olmayı, açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Enes Arslan Kaçar. Sizleri seviyorum. Bye bye.